Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere paylaşacağım tarifim tepsi böreği. Yapımı çok basit, 5 dakikada hazırlayabileceğiniz kolay bir börek tarifi. Böreğin öncelikle sosunu hazırlayacağım. Sos için bir su bardağı sütümüzü kaseye koyuyoruz. Koy anneciğim. Bir su bardağından bir parmak yukarıda yağı ekliyorum arkadaşlar. Yanlışlıkla yağın içine süt döktüm. Birlikte koydum o yüzden. Bir tane yumurtayı koy anneciğim. Şu yanaştırayım. Çıtırlık vermesi için 1-2 yemek kaşığı da sirke ilave ediyorum. Böreğin sosunu güzelce karıştırıyorum. Elif Su da bana yardım ediyor, yapmak istedi. Yufkayı masaya serdim arkadaşlar. 26 santim çapındaki borcamı yağladım güzelce margarinle. Şimdi böreği buna sereceğim. Yufkamızın ortasından ikiye kesiyoruz. Hazırlamış olduğum sosu güzelce yufkanın içine sürüyorum. Peynirli maydanozlu iç harç hazırlamıştım. Ondan yapacağım arkadaşlar. Siz isterseniz patatesli, kıymalı ya da ıspanaklı da yapabilirsiniz. Bu şekilde yaptıktan sonra yufkayı şöyle doluyorum. Dediğim gibi 5 dakikada hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir börek tarifi. İsterseniz bu şekilde hazırlayıp dondurucuya koyabilirsiniz veyahut da yapıp pişirebilirsiniz. Şöyle borcamıma etrafını güzelce doluyorum.
Ben bazen bu şekilde börekleri hazırlıyorum, dondurucuya kaldırıyorum arkadaşlar. Misafirim geldiğinde ya da canımız börek istediğinde hemen çıkarıp fırında pişirip afiyetle yiyoruz. Zamanımızı da almamış oluyor. Şimdi kalan sosumu böreğin üstüne döküyorum güzelce. Börek tarifim bu şekilde arkadaşlar. Sosunu da güzelce çektikten sonra üzerine streç film örtüp dondurucuya kaldıracağım. Sahurda pişireceğim ben. İsterseniz siz bu şekilde hazırladıktan sonra 175 derece önceden ısıtılmış fırında kontrollü bir şekilde pişirebilirsiniz. Dediğim gibi 5 dakikada hazırlayabileceğiniz, hiç zaman kaybetmeden yapılan bir börek tarifi. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olun lütfen. Farklı bir tarifte görüşünceye dek hoşça kalın.